Devran Onur kanalından.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar
Merhaba.
akşam vlog yapıyoruz. Günlük hayatımızdan bir kısım çekmek istedim. Akşam vlog. Şu an yemek yiyoruz. Yemeğe çekiyorum. Devran Onur'u tanıyorsunuz zaten. Devran orada tabletiyle oyun oynuyor. Yemek yiyor aynı zamanda, bakın.
Tabii ki yemekte tableti her zaman izin vermiyoruz. Arada bir böyle uslu durunca izin veriyorum.
Evet.
Öyle olabilir.
Anne bize ne yapmış? Hemen söyleyeyim size arkadaşlar.
Annem bize kek yaptı bir de.
Nerede?
Kek pişiyor.
Kek mi yaptın?
Düşüyor mu?
Yaptın mı?
Hayır, yapmadım.
Yaptın mı?
Hayır, kek yok.
Yaptı yaptı. Bayağı yaptı.
Devran geçen anne canım pasta çekiyor demişti.
Poğaça istemişti benden.
Yaptın mı?
Yok, ertesi gün çok sıcak olduğu için hava, hem fırını çalıştırmak istemedim hem onu yoğurmak da biraz iş.
Yapmadın yani.
Yapmadım ama yapacağım.
Ama ona pasta aldın.
Evet, onun yerine pasta aldım.
Pasta istedi, pasta aldım.
Hatta yemekten sonra bir daha yer yani.
Yer mi?
Tabii.
Anne ayı pis anne.
Bakayım Devran'a sorayım bakalım ne diyecek. Devran, geçen sen anneden poğaça istemiştin. Anne yapmadı mı?
Yapmadı.
Ama sana pasta aldı.
Pasta aldım ama.
Devran yemek yerken o kadar çevrim dışı.
Devran çevrim dışı şu an.
Tamamen. Arkadaşlar şimdi şey soracağım. Siz böyle yemek yerken tablet falan alıyor musunuz?
Hiç iyi bir şey değil.
Gençler siz oyun oynuyor musunuz? Anneniz çağırıyor mu? Şu oyunu bırak gel yemek yiyelim.
Yoksa ayıcık mı oynuyorsunuz yemekte?
Yemek yiyelim diyor mu? Bak ayıcını bile yemeğe getirmiş.
Aç bakalım.
Annenin yaptığı şu güzel yemeklerden arkadaşlar akşam yemeğimizi yiyelim. Ben de şu yaptığı yemeklerimi bitireyim.
Ben de bitireyim.
Ona teşekkür edeyim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yemekten sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz videomuzu çekeceğiz. Konu şu. Bir tane yumurta var. Yere atacağız.
Maalesef ki yere atacağız.
Ve ikinci kanalda.
Hep onu atıyor. Hep onu atıyor.
Tamam, taş kağıt makas.
Tamam.
Gel.
Tamam.
Bir.
İkiniz taş kağıt makas yapın.
Yanıma gelin, yanıma.
Yumurtayı kim atacak?
Taş kur.
Taş kağıt makas bir tur.
Yumurta dolapta alırken düşecek.
Kim kazanırsa yumurtayı atacak.
3 tur olsun.
Bir tur demiştik ama.
Ama 3 tur oluyor.
Bir tur demiştik ama öyle anlaşmıştık.
Ama 3 tur oluyor.
Ama biz bir tur anlaşmıştık.
Onur 3 tur yapar mısın?
Hayır.
Çünkü o şimdi kazandı, kaybetmek diye korkuyor.
Tamam, ben atacağım. Siz yanımda bekleyeceksiniz.
Baba ama hep oluyor.
Hadi.
Aha, kavga başladı.
Neyse videomuza geçelim biz. Bekleyin beni bakalım. Gidelim Belber'e, şu güzel saçları bir toparlayalım.
Ayı gitmiş.
Onur'un saçını zaten ben kesmiştim.
Ayı.
Uzundu.
Ayı.
Bir daha da kesmeyeceğim, uzatacağım.
Ay gelecek mi ayı?
Kim? Ali mi?
<laughs> Hayır.
Ali gitmiş. Belber Ali gitmiş.
Ayı, ayı. Espresini ver.
Gel gel beni takip et.
O zaman burada.
Orası kapalı dükkan.
O zaman burası.
Orası kamera. Hadi gel.
<laughs> O zaman burası. <laughs> Burası kedi.
Yemeğe yedi, can geldi.
Ne? Kediye gitmek kedi daha seçer.
Belber'e geldik. Devran sırasını bekliyor.
Onur koltuğa oturdu bile. Abi şimdi onun saçlarını düzeltecek. Ben kötü yapmıştım arkadaşlar. Onur, hazır mısın? Başlayalım mı? Tıraşı devam ederken arkadaşlar çok da güzel oluyor. Onur nasıl?
İyi.
Beğendin mi burayı?
Beğendim.
Bu abimiz de sağ olsun. Devran tıraş ediyor arkadaşlar. Akşam vlogumuz devam ediyor. Arkadaşlar videodan ayrılmayın. Berberden sonra PlayStation'a gideceğiz.
Oynayabilir miyim?
Vallahi bitti tıraşımız da. PlayStation mı burası mı?
İyi.
Hangisi?
Kaç saat burada?
Yarım saat.
Tamam burası.
Burası mı? PlayStation değil burası mı? Bakalım mı burası nasıl? Tamam burası olsun. PlayStation'a gidecektik. Burada böyle bir oyun alanı gördük. Geldik buraya. Ne dedik ne oldu? Akşam vlog. Bazen arkadaşlar bizim işte akşam vlog diyorum ya. İşte bazen akşam oluyor. Diyoruz ki hadi dışarı çıkalım dondurma yiyelim. Veya işte markete gidelim veya pikniğe gidelim, sahile gidelim. Akşam vloglarımızda bunlar olabiliyor. Yemek yedik, dışarı çıkmış olduk. Tıraş olduk, saç tıraş olduk. Bu arada ben de tıraş oldum arkadaşlar. Onur nerede derseniz Onur'u da göstereyim size. Onur da Devran da tıraş olduktan sonra buraya geldik oyun alanına. Burada güzel bir vakit geçiriyorlar arkadaşlar. Oyun oynuyorlar. Buradan çıkarız. PlayStation yok tabii. PlayStation isteyecek. Devran PlayStation yok tamam mı?
Ama evde oynarım.
Evde mi? Artık akşam oldu. Uyku saati gelmeyecek mi? Onur. Sen zeka oyunu mu oynuyorsun? Bakayım. Onları tek tek ayrı ayrı yapman lazım. Maviyi maviye, kırmızı kırmızıya. Burayı da çok beğendik bu arada arkadaşlar. İzin de istedik çekmek için. Teşekkür ederiz onlara da. Çok sağ olsunlar. Diyoruz. Akşam vlogumuz devam ediyor. Anne bakalım Devran'la Onur'un saçını beğenecek mi? Devran bana biraz küstü. Niye küstü biliyor musunuz? Çünkü onu PlayStation'a götürmediğim için küstü. Ama ben ona dedim tercihini yap. Ya oyun parkuruna gidelim dedim ya da PlayStation'a. O da oyun parkuru istedi. Doğru mu Devran? Küstü. Eve gidiyoruz.
Evde oynayacağım PlayStation'ı.
Evde mi oynayacağım? Tamam. Geldik. Anneye bakın burada çay içerken yakaladık.
Armut toplamaya çıktık.
Biz nereye gittik nereye hiç bilmiyoruz.
Nereye gittin?
Başımızdan neler geçti bizim.
Oyun parkı mı?
Bana dedi ki tıraştan sonra dedi şeye gidelim. PlayStation'a gidelim. Tamam dedim PlayStation'a gidelim. Sonra bir oyun parkı gördük. Biz dedi oyun parkında oynayacağız dedi.
Oo.
Bir de oyun parkına gittik. Yarım saatte orada oynadık. Sonra da dedi ki bana PlayStation'a gidelim.
Bir daha.
Bir daha.
Bir daha mı gittiniz?
Gitmedim.
Evde var ya PlayStation.
Yok o 5 oynayacakmış.
Aa, neyse ben de arkadaşımla armut topladım, kahve içiyorum.
Geldim. Nerede topladın? Ağacınız mı vardı bir yerde?
Şu komşumuz sağ olsun veriyor. Oradan aldık.
Tamam. Bak bak.
Ya benim topum. Hayır bana.
Bak kardeşine nasıl davranıyor bak.
Baba benim
Hey. Onur, Devran. Devran, Onur. Lütfen. Hayır. Çocuklar topu ben alırım. Onur alayım mı topu? Onur. Onur dedim. Onur. Devran. Alperen sizi izliyor. Çok kötü örnek oluyorsunuz. Hadi üçünüz oynayın. Üçünüz oynayın. Bak sen Alperen'e at. Alperen de Onur'a atsın.
Hayır.
Tamam o zaman ben karışmıyorum.
Günlük vlog artık bitsin. Akşam vlog değil mi?
Akşam vlogtu.
Evet, akşam vlogumuz artık bitti.
Akşam vlogumuz bitti arkadaşlar. Artık akşam oldu.
Yoruldular.
Bakın ışıklar da yandı.
Arkadaşlar bu domatesi kimin ezdi söyleyeyim mi?
Kim?
Onur ve ben.
Yani
Bu domatesi mi?
Bir de abi.
domates ezmek marifet mi? Bir de bebek vardı yanlarında, o ezdi ama yaramaz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenme tuşuna basarsanız, bize de destek olursanız biz de size çok güzel
Çok seviniriz.
Ve arkadaşlar
videolar çekmeye devam ederiz. Çünkü çocuklarla video çekmek gerçekten zor arkadaşlar. Beni de anlayın.
öpücük atıyor.
Çaba gösteriyorum. Bizi beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Mustafa abinize ve Pınar ablanıza destek olun. Orada ne oldu? Bir şey oldu herhalde, korktu.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Bağırma.
Görüyorsunuz hep olay bizde.
Bağırma. Ne oldu? Ne oldu Sü? Ne oldu oğlum?
Tam videoyu bitirirken oldu, görüyorsun. Her an her şey olabiliyor bizde.
Doğal çeksen zaten daha
Yani doğal halimizde bu bizim. Onur bu.
yok mu oldu?
Görüşürüz. Yıkandık akşam vlogunda. Yalnız bir şey unutmayalım. Meyveli değil de.
Aa, dondurmamız vardı.
Dondurma vardı. Oldu mu olmadı mı onu bakacaktık.
Evet. Dur bakalım hemen.
Akşam oldu bu arada, göstereyim. Aşağıda veda ettik size ama aklıma o geldi.
Tamam.
İşte cips yiyor. Tabletlerini izliyorlar. Pastasını yiyor. Dinleniyorlar akşam vlogumuzda.
Elimi yıkayayım hemen.
Anne de tabii mutfakta temizliklerini yapıyor. Tabakları yıkıyor. Şu yaptığımız dondurmayı hatırlıyorsunuz.
Ben hatırlıyorum anne.
Bu donmuş mu? Aşkım bu pek donmamış ya.
Bakalım mı?
Yani
Bir saniye bakayım ben.
bir bak bir bak.
Donması lazım. Donmuş donmuş.
Donmuş mu?
Gel.
Bir denesene. Birlikte açalım. İnşallah olmuştur.
Yani çıkarabilir miyim bilmiyorum şimdi.
Bir dene. Nasıl çıkmıyor?
Şimdi meyveli yoğurt yoğurt olduğu için donuyordu. Şimdi bu dondurma yani esnek oldu biraz.
Ben deneyeyim mi?
Yani bıçak kalıbından çıksa bile.
Ya bir şekilde çıkar. Oldu veya olmadı.
Dur bıçakla deneyeyim. Öyle atma.
Bakalım oldu mu Devran? Ne diyorsun?
Gel bakalım.
Biraz olmamış gibi. Deney yaptık ya.
Ya ben yarın yiyeceğim milletliği.
Gel bakalım.
Çıkarma.
Bıçakla kesilir de.
Çıkacak mı bakalım? Bunu dondurmadan yaptım ben arkadaşlar.
Kalıbından çıkıyor. Meyveli yoğurttan oluyor bu normalde.
İzleyenler hatırlar. Bunu da unutmadan geçmeyeyim dedim.
Çıkıyor çıkıyor oluyor.
Çıkıyor da. Şöyle çıktı.
Olmuş. Bak bir şekilde olmuş.
Yani pek olmuş gibi mi?
Yani olmuş gibi.
Tamam ver Devran'a yesin onu madem çıkart.
Devran pastan da var. Pastayla birlikte yiyebilirsin. Yani olmuş.
Yani. Siz denemeyin yine de.
Yani yapabilmişsin. Arkadaşlar görüşürüz. Devran'la Onur'un da keyfini bölmek istemiyorum. Videoda çektiler, oyun da oynadılar. Çok yoruldular.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.